Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Burada özel bilgiler yazdığı için kapatıyorum. Burada koskocaman bir kitap kargom var. Hatta bunu dur terse çevireyim de görünmesin özel bilgiler. Terse çevirsem daha mantıklı <laughs> olacak. Babamın adını falan yazmışlar. Mahalle adımızı falan yazmışlar. Böyle görünebilirdi diye. Yok ya, terse çevirmek de hiç mantıklı olmadı. Buradan nasıl açacağım ben? Yırtamıyorum. Ya, yalnız hiç nasıl yaptılarsa paketi. Paket açılmıyor. Şuraya bir dakika. Görün ama umursamayın, olur mu? Belli de telefonu tuttuğum için başka şansım yok. Başka şansım yok. Yırtalım. Hunharca. Şöyle. Yapışma be. Seni çekemeyeceğim. Çekemeyeceğim yalnız. Yalnız çekemeyeceğim. Aa, şuradan açılıyormuş kız. Açılma yerini buldum da açam. Yalnız dur telefonu bir yere bir sabitleyeyim, öyle açmayı deneriz. Öyle şöyle bir destekleyeyim. E nereye dayayacağım bunu ben şimdi? Şöyle dayayalım. Dayayalım. Aynen öyle. Şimdi iki elimi de kullanabilirim. Yaşasın, yüzüm görünmüyordur inşallah. Ve dur Hunharca yırtacağım. Yırt, yırtacağım da onu da yapamıyorum. Ay, Amazon'un bu tarz kutulama şeyine gıcık. Kut, böyle kutulayacaksan düz pat pata sar gönder ya. Amazon, sana ne kadar gıcık olduğumu herkes biliyor. Kitaplara zarar gelecek bu sefer de. Böyle vur. Tırnaklarım kesildiği için açamıyorum. Dün tırnaklarımı kestik bak. Şu an dün tırnağımı kesmiş olmasaydı kaçabilirdim bunu. Tırnak bu işlere yarıyor. İşte paket açma işi dedim. Neyse sizi bir dondurayım da ben bir makas falan bir şey alıp geleyim. Yoksa ben iki saat açamayacağım bunu. Evet arkadaşlar, hemencik makası aldım geldim. Şuradan bir yaralım. Evet. Güzelce ne yardım. Şimdi yırtarak şurayı açacağım. Amazon, bir daha böyle kutulama açamıyorum. Vallahi yırta yırta zor açtım var ya. Biraz daha mı yarsaydım şöyle ya? Ee, yapayım şöyle biraz daha. Aynen. Yapayım şöyle. Hatta çevireyim. Ortayı da yardım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Amazon <laughs> bir daha böyle kutu. <laughs> Ben de seni ne yapmayayım. <laughs> Kutuyu parçık pinçik ettim arkadaşlar. Gözünüzün önünde. Makaslar bu işe yarıyor işte. <laughs> Açma yeri vardıysa da vardı yani. Ben ne yapayım şimdi? Evet, ilk kitabımız Marmaris Bodrum, denizde mor bir hortum. Kral Şakir. Evet, kitap sipariş. Kral Şakir Mikrop Avcıları bir yazmışlar. Yana koyuyorum. Üçüncü kitabımız. Kral Şakir mor bir fil, mor bir, bir fil gördüm. Bu kaç numaraymış? Yedi numara. Yedi numaram yokmuş. Şş. Kral Şakir anlatsam film olur var. Bunun da numarası şöyle dokuz. Ne kadar belli. Ha, üçmüş, dokuz diye okudum. Nasıl okudum bilmiyorum. dokuzu neremden. <laughs> Artık uydurdum. Şu kutuyu şöyle şu tarafa alacağım artık. Kutu öldü. Çünkü arkadaşlar benim sayem. Yaşasın. Kral Şakir macera devam ediyor. Aldım. Şuradan sayısına bakalım. İkiymiş sayısı. Evet, benim bugün kitap siparişlerim böyleydi. Kral Şakir serisini tamamladım. Hadi gidiniz, gidelim yerlerine yerleştirelim bunları. Hadi bakalım. Kitaplıktaki yeni yerinizi alın bakalım. Kral Şakirlerin olduğu yere koydum. Böyle oldu yeni hali. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.